Bugün sizlerle birlikte efsane oyun G T A San Andreas'a başlayacağız. Bildiğiniz gibi bu oyunu zaten on on beş kere bitirdim.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Burada ırkçılık yapıyor. Hernandez de Meksikalı.
Buraya kadar anladınız mı?
Bir yandan dakikaya da bakıyorum da kameram yirmi dokuz dakika çekiyor çünkü en fazla. Evet biliyoruz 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 biliyoruz. Onu satayım. Kulaklıkta biraz yüksek dinliyorum. Üstü çıkarsın ya. Atletli sevmiyorum ben. Allah'ım ne kadar sıskayız ya. Şeyi kapamamışız. Hem telif yememek için hem de çok rahatsız ediyor.
Adam haklı ama.
Ne yapalım? Ben afro yapmıştım. Shorts videolarını izleyen bilir. Ama yani orada biraz tepki aldım.
Alçak, yalaka, lavuk.
Kim sıkıyor oğlum ya? Bağcılar mı burası?
O ananı bir sikerim senin.
Oyunun şeyini bozmamaya çalıştığım için şey yapıyorum. Yoksa pompalıyla analarını s*** bunların. Biraz pompalıyla anasını gerekebilir. Lan. Ay. Ya. Mezar olmaz. Silah olmaz. Afrika olmaz. Karın derken benim karım mı? Si. Pardon memur bey, çatışmaya gidiyorum. Aslında olay çok basit. Araba zıplatıyorsun numlock tuşlarıyla.
Öyle mi olmuş kanka?
Bir modifiyemizi yapalım. İnşallah fazla paramız gitmez. Bunu yap. Yanlışlıkla yaptırdım. Aa lan, fiyatına hiç bakmadım onu yaptırırken. Çok param gitmiş ya. Ben bunu ölene kadar kullanırım artık. Güzel, paramızı da kazandık. Şurada bir silah vardı, onu alacağım. Aa! Ananı sikeyim. Koyayım ya. Arabam gitti lan. Kankam buradan da vuramıyorsan o silahı bırak, ananı sikeyim senin ya. İnşallah tekte yaparız bunu. Uçun oradan. Vuruyor mu lan? Oğlum sıksana. Evet, O G dokun. Lan oğlum seni sikeyim ha. Şu aradan geçtim ya. Şu aradan atladım. Şimdi burada ne kadar çalarsak o kadar para mı veriyordu? Galiba öyleydi. Onun için bayağı çalacağım arkadaşlar. Aslında görev bitti ama sandık çalmaya devam edip herhalde param daha fazla oluyordu. Hani olmasa ne anlamı var ki? Bana burada sadece respect verirse harbiden bu rider'ı s**erim. Saygınlık verdi. Ulan icraat mı yapıyorsunuz lan?
Arvadınızı sikerim.
Ver saygınlığımı, ver saygınlığımı. Sağ ol oç. Evet, ben bu geri zekalı yere hep böyle buradan giderim mal gibi. Lan amına koyayım, geldiğimiz yere geldik. Bu arada videolarla çok küfür ediyorum, onu fark ettim. Şimdi küfür edince aklıma geldi ama.
Sikimde değil kimsenin.
Böyle sağ tıkla basıyoruz. Bir koyuyoruz böyle. Dur şunlarla bir araba çalayım da. Karıyı ezme birader, yeni aldık daha, dur. <laughs> Çok şeyci konuştum arkadaşlar, şaka yani bunlar.
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos here?
I like to live dangerously.